Senin kulak ne olacak arada kaynadı?
Aga sus, karıştırma şimdi kulağı ya. Karabatak hastanede, hafızımın yüreği yangın yere, sen bana kulak diyorsun ya.
E öyle de. Daha beter olursa ne olacak?
Olursa olsun. Ben sizi bırakıp hiçbir yere gitmem. Gözümün önünden ayırmayacağım kimseyi artık.
Çocuk muyuz oğlum biz?
Ya değilsiniz de aga. Ama birimizin canı yandı mı ben çok üzülüyorum. Dayanamıyorum, toparlayamıyorum ya.
Deli ya bu.
Hastanelik ya.
Bak hastane mi oğlum, bana gene hastane diyor ya. Demesene hastaneye.
Ya ben onu mu kastediyorum?
Olsun değil mi?
Hah, abi Erdem komutanım harekat merkezinde bekliyormuş toplantı için.
Hadi giyin.
Konuştun mu, neymiş derdi yengenin?
Abi durumlar fena. Annesi babası gelmiş.
Yuh, vallahi mı lan?
Vallahi. Ama Yavuz komutanım halletti sağ olsun. Anlatırım abi gel.
İyi hadi.
Buyurun arkadaşlar. Beklediğimiz istihbarat geldi. Çolak'ın bölgede dağıtacağı silah sevkiyatının güzergahını öğrendik.
Şu millete dağıtıp hava attığı silahlar değil mi?
Evet onlar.
O kasaları boş görünce bakalım ne dağıtacak millete.
Roller değişti artık. Karşımızdaki eski Çolak değil. Daha da dikkatli olacağız.
Eskisi yenisi bize fark etmez komutanım. Canımıza tak etti.
Bir bir azalıyoruz.
Merak etmeyin. Bu oyunu bozacağız. Sınırdan geçirdikleri silahları sevkiyat için merkez köyünde bekletecekler. Arazi ve arazi şartların gereği komando timlerimiz taktik destek verecek. Beyler, bu oyunu bozmazsak sınırlarımızın öte yanında büyüyen tehlike ve karmaşa işte böyle evimize kadar girecek. Bugün hepiniz Hafız için, yitirdiğimiz Fatma için çarpışacaksınız. O teröristlere destek çıkanlara iyi bir ders vermeden buraya dönmeyin. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol!
Hafızla konuştunuz mu hiç?
Ben yokladım bir defa. Sesi daha iyi geliyordu.
Fırsat buldukça arayın. Kendini yalnız hissetmesin.
Gelseydi buraya keşke. Çivi çiviyi söker demişler.
Öyle olmuyor işte. Kendini kaybetmeye o kadar müsait oluyorsun ki. En ufak bir hatası hepimizi yakar. Kafa dinlesin.
Haklısın vallahi komutanım. Geçen yakaladığımız herifin kafasına sıkmamak için zor tuttum kendimi.
Ama biz katil değiliz, askeriz değil mi?
Aynen komutanım.
Hadi o zaman.
Benim.
Senin memleket neresi?
Kars komutanım.
Severim Kars'ı.
Görev yaptınız mı Kars'ta komutanım?
Yo. Senin gibi komando çıkardığına göre demek ki güzel şehir.
Sağ olun komutanım, eyvallah. Siz nerelisiniz komutanım?
Trabzon.
Ben görev yapmıştım Trabzon'da.
Öyle mi?
Bir grup terörist Karadeniz kırsalına sızmaya kalktı. İki ay peşlerinde dolaştık.
Ee sonra ne oldu?
Her zamanki gibi. Biz iki ay aç susuz peşlerinde dolaştık. Sonra özel kuvvetçiler geldi. Bam bam bam. Temizleyip gittiler. Hayat da özel kuvvetçilere güzel vallahi.
E bizim olayımız bu aga. Biz seviyoruz öyle.
Ceremesini biz komandolar çekiyoruz. Kaymağını siz özel kuvvetçiler yiyor komutanım.
Siz o kadar uğraşmasanız, yerlerini belirlemeseniz özel kuvvetçi ne yapsın? Biz siz yorulmayın istiyoruz. Tek derdimiz bu.
Komutanım güzel bağladınız vallahi.
Beyler, bayrak aynı bayrak, ordu aynı ordu. Vazife ne emrederse biz onu yaparız. İster özel kuvvetçi olsun, ister komando, isterse de yazıcı. Bu şanlı orduya hizmet ediyor muyuz? Ediyoruz. Bu ordunun her neferine kurban oluruz biz.
Aynen öyle. Olay bitmiştir.
Orası öyle komutanım. Ben takıldım sadece.
Kars güzel yer ama.
Gidip görürsün.
Siz arka taraftan yaklaşın. Emir verdiğime taciz ateşine başlayın. Mevzi aldıktan sonra biz girip dağıtıyoruz, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Umut, Umut altı.
Umut dinlemede.
Komutanım yerimizi aldık. Atış için emir bekliyoruz.
Umut unsurları dikkatli olun, siviller olabilir. Atış serbest. Umut iki.
Temiz.
Umut bir.
Temiz.
Tamam. Bir şey yok, sakin olun.
Komutanım!
Ateş yok! Ateş etmek yok!
Emin misiniz? Hedefe kilitlendim.
Ateş yok!
Defolun gidin buradan. İstemiyoruz sizi.
Bunlar kafayı yemiş.
Biz Türk askeriyiz! Yanınızda olmaya geldik.
Bizim kimseye ihtiyacımız yok.
Komutanım bakın bunlar ciddi ciddi sıkıyor yalnız.
Sakin, sakin olun.
Çolak bizim yanımızda zaten. Size gerek yok.
Komutanım ne yapacağız?
Defolup gitmezseniz hepiniz ölürsünüz.
Komutanım tahrik ediyorlar.
Sakin, sakin.
Komutanım ne yapıyorsunuz?
Yapmam gerekeni. Buraya köylüleri öldürmeye gelmedik. Sakin Keşanlı.
Ne duruyoruz? Gidip öldürelim şunları.
Dur biraz. Öyle bir tüfekle öldüreceğimiz adamlar değil bunlar.
Ne olacak? Gider sıkarız işte.
Dur lan. Bekle.
Silahım yok, sakin olun.
Niye geldiniz? Kimin size ihtiyacı var?
Tamam, istemiyorsanız gideriz tabii ki. Ama çok büyük hata yapıyorsunuz.
Herkes aynı şeyi söylüyor. Burası bizim toprağımız. Bizim işimize karışmayın. Gidin kendi devletinizle uğraşın.
Bizim derdimiz sizin işlerinize karışmak değil. Sizi korumak.
Bizim korunmaya ihtiyacımız yok.
Nasıl olacak o? Elinizdeki silahlarla mı? Kim gönderiyor o silahları biliyor musunuz?
Çolak.
Çolak. Peki Çolak'ın kim olduğunu biliyor musunuz? Daha düne kadar bu topraklarda terör estiren, gözünü kırpmadan adam öldüren bir cani. Siz zannediyor musunuz ki onun derdi sizin refahınız, özgürlüğünüz? Bakın bu silahlara, iyi bakın. Bak silah. Kimin parasıyla alınıyor bu silahlar biliyor musunuz? Yıllardır bu toprakları işgal edenlerin parasıyla. Sizden sömürdükleri parayla alınıyor bu silahlar. Zannediyor musunuz ki dertleri bu topraklara birlik beraberlik getirmek? Bu adamların tek derdi size umut aşılamak, sonra bu umutla sizi birbirinize düşürmek. Yeniden başka başka oyunlarla kargaşa yaratıp yıllardır yapamadıklarını sizi birbirinize öldürterek yaptırmak.
Bizler kardeşiz. Ve yüzyıllardır bu topraklarda kardeş olarak yaşıyoruz. Ama bunu unutturdular bize. Hem de öyle bir unutturdular ki en yakınınızdakine, daha düne kadar beraber gülüp beraber eğlendiğiniz kardeşinize bile kurşun sıkar hale geldiniz. Uyanın, görün artık. Biz buraya kardeş kardeşe kıymasın diye geldik. Bu silahlarla kimler ölecek? İşgalci askerler mi? Hayır. Yakın köylerdeki çoluk çocuk. Masum kadınlar. Yarın bu silahlarla kırdıracaklar sizi birbirinize. Çolak sizin sandığınız adam değil. Umudunuz da değil. Felaketiniz olur anca. Eğer bana inanmıyorsan sık amca. Sık, şimdi sık.
Peki ne yapacağız komutanım? Bizi kim koruyacak?
Türk askeri koruyacak amca. Çünkü burada bir çıkarı olmadan savaşan tek devlet Türk devleti.
Helal be.
Hainler. Hemen indirdiler silahları.
Hain değiliz lan biz.
Kes lan! Hadi. Şimdi de ikna edin bakalım onları.
Anne.
Dur! Kimdi o? Hayır dur! Dur! Hey!
Yalan söylediler.
Sakın! Ateş yok!
Hepsini öldürün.
Ateş yok! Sakin! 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 Biz yapmadık sakın!
Bize yalan söylediler.
Hayır sakın!
Komutanım sıkacak bunlar.
Ateş yok dedim!
Annemi vurdun şerefsiz. Öldüreceğim seni şerefsiz. Öldüreceğim seni.
Anne!
Komutanım!
Ateş yok.
Pusudaydı komutanım.
O vurdu. O şerefsiz vurdu. Çolak adamları vurdu.
Tamam, tamam, tamam. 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 Sakin. Sakin ol.
Durun dedik.
Kardeşi kardeşe vurdunuz lan! Allahsızlar!
Tamam, tamam.
Kusura bakmayın komutanım. Sizi de üzdük. Bu sahtekarlara inandık.
Biliyorum amca, tamam.
Silahları da buraya sakladılar. Onların silahları da, paraları da yerin dibine batsın. Allah belanızı versin! Allah bin türlü belanızı versin lan!
Vay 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 vay. Komutanım, burada bir orduya yetecek kadar mühimmat var be.
Ne yapacağız bunları?
Türkiye'ye götüremeyiz. Bir şekilde imha etmemiz lazım.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Ben hazırım komutanım.
Ateşle o zaman.
Komutanım ya ben çok sıkıldım. Ne olur beni çıkartın artık. Dayanamıyorum ben ya.
Dur oğlum. Kurşun yarası bu. Bir dikişlerin tutsun.
İyileştim.
Samsun'a geldi ya iyileştim sanıyor.
Vallahi iyileştim.
İyileşmedin. Aksine tedavin uzadı.
Ne yapsaydım komutanım? Hafız'ı yalnız mı bıraksaydım?
Hayır tabii ki bırakmayacaksın ama sonuçlarına da katlanacaksın Karabatak.
Artık sen yurt dışına falan da gidemezsin. Değil mi komutanım?
Şimdi konuşulacak mevzu değil o.
Sen hele bir iyileş de. Yurt dışıymış, Türkiye'ymiş bana fark etmez. Benim kardeşime sağlam ihtiyacım var.
Aynen abi ya. Artık eskisi gibi olalım.
Oğlum efkar yapmayın ya. Zaten ciğerlerim ağrıyor.
Nasıl yapmayalım aga? Baksana olanlara. Neyse. Ama dün akşam çok iyi ders verdik o çolak şerefsizine.
Komutanım ben çıkıyorum müsaadenizle.
Tamam Yavuz.
Taburda görüşürüz beyler.
Komutanım dikkat edin kendinize.
Sen de.
Beyler, hadi biz de çıkalım da hastamız dinlensin.
Çıkın çıkın. Ben de fazla kalmam burada. Yakındır gelirim yanınıza.
Bak bak. Aynı ben.
Komutanım.
Oğlum bak ben gelmeden öleyim öleyim demeyin. Gebertirim lan hepinizi.